Erkanı devletim ve Yeniçeri kullarım. Ne yazık ki tevatür doğru. Hünkâr oğlum veba illetinin pençesinde. Hekimler şifa arıyor. Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah bu belayı da def edeceğiz. Lakin emri hak vuku bulur ise kimse endişe etmesin. Bu devlet sahipsiz değildir. Yerine Ekber Şehzade olarak oğlum Kasım tahta çıkacak.
Şehzade Kasım çok yaşa!
Şehzade Kasım çok yaşa! Şehzade Kasım çok yaşa! Şehzade Kasım çok yaşa! Şehzade Kasım çok yaşa! Ve ben her daim olduğu gibi sizlerin ve devletimin başında olacağım.
Kösem Sultan çok yaşa!
Kösem Sultan çok yaşa! Kösem Sultan çok yaşa! Kösem Sultan çok yaşa!
Sultan Kasım çok yaşa!
Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa! Sultan Kasım çok yaşa!
Destur! Sultan Murad Han Hazretleri!
Ben hasta yatağımda ölümle cebelleşirken siz beni mezara koymuşsunuz. Padişahınızı seçmişsiniz. Ona biat etmişsiniz. Öyle mi? Siz kimsiniz? Ben ölmeden benim tahtıma namzet göstermek haddinize mi sizin?
Haşa hünkârım. Zinhar öyle bir niyetimiz yok. Biz sadece Hanedanı Ali Osman'a sadakatimizi göstermek istedik.
Cümle Osmanlı mülkünün yegane sahibi benim. Görüyorum ki aranızda bundan şüphesi olanlar var. Madem Şehzade Kasım padişah olmak ister, ilk evvela benim canımı alması lazım.
Haşa hünkârım ben.
İbrahim, Sen ister misin benim kellemi almak?
Murat, devletli oğlum. Vaziyet sandığın gibi değil.
Vaziyet sandığım gibi validem. İşittim söylediklerini. Madem ki sen her daim devletin başındasın, söyle kullarına tek biri birden üzerime saldırsınlar. Hadi!
Haşa oğlum. Kimin haddine padişahına kılıç çekmek? Ben de, şehzadelerim de, Yeniçeri kullarında padişahına sadakat üzeredir. Mutlak sadakat.
Ben ne merhum abim Sultan Osman'a benzerim, ne de meczup amcam Sultan Mustafa'ya. Eğer beni hal etmek istiyorsanız bilin, ben savaşırım. Asla teslim olmam. Ve dahi bu ocağı başınıza yıkarım. Taş üstüne taş, omuz üstüne baş bırakmam.
Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.